Turizm konusunda turizm bilinci oluşturmak, iç turizmi canlandırmak, doğal, tarihi ve kültürel zenginliklerimizi tanıtmak ve sürdürülebilir turizm ilkeleri doğrultusunda kültürel ve değerlerimizi turizme kazandırmak maksadıyla her yıl 15-22 Nisan tarihleri arasında Turizm Haftası kutlanmaktadır. Bu sene de 48.sini kutlayacağımız Turizm Haftası'nda bir dizi etkinliklerimiz olacak. Bu etkinlikler kapsamında öncelikle protokol ziyaretlerimiz olacak. Sayın Valimizi ziyaret edeceğiz. 17 Nisan 2024 Çarşamba günü Girlevik Şelalesi'nde Erzincan fotoğrafları sergimiz olacak. Sergi eşliğinde bir de yöresel yemek tanıtım ve sunum programımız olacak. Burada maksat Girlevik Şelalesi'nin panoramik görüntüsü eşliğinde Erzincan'ın yöresel yemeklerinin tanıtımı, zengin mutfağının tanıtımını yapmak, Girlevik Şelalesi'nin tanıtımını yapmak ve Erzincan fotoğraflarıyla bir konuyu zenginleştirmek istedik. Daha sonra 19 Nisan 2024 tarihinde Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi'nde İstanbul Devlet Tiyatroları'nın Hırçın Kız adlı oyunu sergilenecek.
Eğer büyük kızım Katerina'yı seviyorsanız ne ala, buyurun ona keyfinizin istediği gibi dil dökün, kur yapın.
Bir kadının direnme gücü yoksa erkek onu maskaraya çevirmek için fırsat kolluyor.
Hele bir Katerina'nın gönlü olsun da gerisi kolay.
Bu oyunumuza da bütün halkımızı davet ediyoruz. Biletleri müdürlüğümüzden ve Dört Yolda ve Binali Yıldırım Üniversitesi'nde sosyal tesislerde açtığımız standlardan temin edebilirler. Akabinde 20 Nisan 2024 Cumartesi günü Çocuk Koromuzun Altıntepe'de bir seslendirme programı olacak. Hem Çocuk Koromuzun hem de Altıntepe'nin tanıtımını yapmış olacağız. Daha sonra 22 Nisan 2024 Pazartesi günü Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi Turizm Otelcilik Meslek Yüksekokulu Rehberlik Bölümü öğrencilerimizin ve Turizm İşletme Belgeli otel çalışanlarımızın Kemaliye gezisi olacak. Bu geziden maksat hem otel çalışanlarımızın bu destinasyonumuzu yerinde görmeleri, müşterilere, ziyaretçilerimize de bu şekilde tanıtımda fayda sağlamaları. Rehberlik bölümü öğrencilerimiz de rehberlik bölümü çok önemli, çok önemli görüyoruz. Bu öğrencilerimizin her biri bir turizm elçisi olarak Sonraki yıllarda bütün yurdumuza, belki yurt dışında görev yapacaklar. Bu anlamda bu destinasyonumuzun rehberlik bölümü öğrencilerimiz tarafından da bilinirliğini sağlayacağız. Böyle bir gezi programıyla turizm haftamızı noktalayacağız. Ben bu vesileyle 48. Turizm haftamızda bu etkinliklerimizde başta Sayın Valimiz olmak üzere emeği geçen bütün paydaşlarımıza çok teşekkür ediyor. Tüm halkımızın, Erzincan'ımızın turizm haftasını kutluyor.